Herkese merhaba arkadaşlar, ben Berke arkadaşlar. Bugün etkinlik yaptık. Yeni etkinlik geldi arkadaşlar. Bu etkinliği yaptık arkadaşlar. Bugün bolca paket açacağız. Maç yapmayacağız. Sadece paket açılımı olacak. 18 tane gelen kutusu var. Şunu bir tane şuna aktif edeyim. Kullanırım. En tepeden başlayan bir tane efsane paketimiz var arkadaşlar. Hemen açalım. Bir tane değil tabi. Biraz sesini kıssak iyi olur. Kara büyücüden kaç tane veriyorsun? Kara büyücü arkadaşlar. Hemen çıkacağı benziyor. Diğer videomda size söylemiştim. De 32 kartı oldu. Bir de reklamı izleyelim. Bir de reklamı izledim. 33 kartı çıktı. Hemen nadir paketimizi açalım. Akşam kara büyücü herhalde. Akşam herhalde. Tamam. Arkadaşlar açmaya devam ediyoruz. Arkadaşlar herhalde ya tahminimce kara büyücü haftaya salı günü açılır herhalde. Tahminim öyle. 34 kartı oldu arkadaşlar. Bu ne? Kara büyücü açılacak. Hemen açılacak gibi. Bak. Arkadaşlar kara büyücünün gücünü size söylemiştim. Aslan Savaş, ay Aslan Savaşı diyorum amına koyayım. Kutsal Savaşçı'dan daha fazla. Yani evet, bir efsane paket daha açıyoruz. Bir dakika ya. Evet, açmaya devam ediyoruz. Yine 7 tane mi? 7 tane, bir de Kutsal Savaşçı'dan az verdi. Arkadaşlar bu hemen tamamlanacak. Ama tabi Kutsal Savaşçı'dan daha fazla kart istiyor. Ben Kutsal Savaşçı'yı tamamladım mı 75 kartta, bunu 90 kart istiyorum. Yani daha amına koyayım 49 kartını tamamlayacağız. Şunun reklamını da izleyelim. Büyücüden bir tane daha çıktı, şimdi 42 oldu. Sıradan paket açacağım. Hemen hızlıca geçeceğim çünkü sıradan paket o kadar diğeri hiç yok hatta. 25 zümrüt çok iyi. Kostüm paketi açalım. Ama bendeki aksesuarlar zaten çok iyi. O yüzden hiçbirine gerek yok. Kostüm paketinde de yani. Yine arkadaşlar kara büyücü bir tane çıktı. Nadir paketten bir tane çıkıyor. <laughs> Arkadaşlar herhalde bu kara büyücü yani dediğim gibi salı gününe kadar tamamlar. Çünkü salı günü de iki efsane paket açacağız. Büyük büyük yıldızı bir saniye. Yine kara büyücü. Yes. Oo. Ha, bir tane daha paketimiz varmış. Hemen onu da açalım.
Şancı dur bir dakika. Şunları bir yetenek ol. Bana ne bu çıktı da neyse. Bunu giymeyeceğiz tabii. Yeteneklere gelebilir miyim? Büyük yıldız. Sen şu yeteneği sat. Ya ustatta mıydı? Max benim birinci seviyesi. <coughs> Sat şunu. Bir dakika, bu şunu da sat. Bunlar elmas ediyor, elmas elmas. Elmas ediyor. Arkadaşlar böyle bir karar alalım. Şu reklamları da izleyeyim. Bir tane maçın oyuncusu atacağız. Ben size Kutsal Savaşı demişim, Kara Büyücü. Arkadaşlar bizdeki Kutsal Savaşı'yı şu an görüyoruz. Kutsal Savaşı şapka takamıyor. Ama bu şapka takabiliyor. Ve 8 8 6 8 boyut oluyor. Yani bunun boyutu 77 arkadaşlar. Bu da 69 yazdığına bakmayın. 4'ü daha toplarsanız 73 şeyde 77 arkadaşlar bunun boyutu. Bu neyde daha iyi dersin? Bunda. Bunda daha iyi olacak. Şimdi şapka takabiliyor. Zıplama da kat ve kat daha iyi. Hızda yok. Hızda o kadar fazla değil de. Dışarı gördüğünüz gibi boyut da çok iyi olacak. Güç fark. Bu da bu şapka takabiliyor. Bu 73.5 değil. 74.5, aralarında 6 güç fark var. Neyse biz arkadaşlar maçın oyuncusu 2 oynayalım. Girdik. 3'te başlayalım. Arkadaşlar öyle bir heyecanlıyım ki maçın oyuncusuna girdim. Ne bileyim. Gördüğünüz gibi kırmızı kart yedik. Oğlum şu an bana reklam izle çıkması lazım ya. O bir günde bir geliyor. Oğlum ya ona kadar gelemezsek elmaslara ne olur arkadaşlar, size bir şey değil mi? Çöp. Ağlarım. Şu an bakın aşağı titreyelim. Tabi yüzümü göstermediğim için bunu siz göremiyorsunuz. Çıkmadı. Oh, sapasağlam geldim. İki tane mi? Çok iyisin. Çıkalım. Arkadaşlar buradan da kâr ederek çıktık. Çok iyisin. 4 tane bundan verdim. Diğerinden de 4 tane verse. Diğerinden 48 yazıyor. Arkadaşlar toplam 8 kart daha çıkartmış olduk. Kara büyücüye yani. Kara büyücü gördüğünüz gibi arkadaşlar coşuyor. Yaklaşık hemen hesaplayayım. 38 kart sonra arkadaşlar kara büyücü bizim ellerimizde olacak. Arkadaşlar yarın yine video çekeceğim. Belki kara büyücü açarız. Açamazsak yine de kaç kart kaldığını söyleyeyim. Çünkü yarın arkadaşlar turnuva gelecek.
Yarın da arkadaşlar bu maç 2 oynayacağım. Maç 2'de acayip iyi kar ediyoruz. Girmenizi tavsiye ederim. Bu videomuz bu kadar. Bay bay.